Herkese selamlar. Eğer aklınızda hem prestijli görünen, hem gazına bastığınızda sizi koltuğa yapıştıran, hem de cebinizi yakmayan bir araba varsa tam aradığınız şeye bakıyor olabilirsiniz. Bugün masamızda işte tüm bu özellikleri bir araya getiren çok özel bir araba var. 2014 model bir BMW 320d Modern Line. Gelin hep birlikte detaylarına inelim. Şimdi premium bir araba alırken genelde bir ikilemde kalırız, değil mi? Ya performansı seçersiniz, yakıtı pek düşünmezsiniz ya da ekonomik olsun dersiniz ama güçten feragat edersiniz. Peki ya size hepsini birden alabilirsiniz desem? İşte bu BMW 320'de tam da bu sorunun cevabı olmaya aday. Her şey o kaputun üzerindeki mavi beyaz amblemle başlıyor aslında. O amblemi görünce insanın aklına hemen sürüş keyfi, performans geliyor. Peki bu araba bu beklentiyi gerçekten ne kadar karşılıyor? Hadi ilk olarak bu konuya bir bakalım.
Evet, karşımızda duran araca bir bakın. 2014 model, o asil beyaz renkte dizel otomatik bir 3 serisi. 249 bin kilometrede. Yani hem şehir içinde pratik hem de uzun yolda inanılmaz konforlu bir sedan. Şimdi gelin bu şık görüntünün arkasında yatan güce bir göz atalım.
Peki, bir otomobili gerçek bir BMW yapan şey nedir? Tabii ki motoru ve o meşhur sürüş hissi. İşte şimdi o hissin kaynağına, yani bu makinenin kalbine iniyoruz. Rakamlar konuşsun biraz.
Kaputun altında tam 184 beygirlik bir güç yatıyor. Bu sadece bir sayı değil, inanın bana. Bu, gaz pedalına her dokunduğunuzda hissedeceğiniz o güven, o tatlı ivmelenme demek. Kısacası yüzünüzdeki o gülümsemenin anahtarı bu güç.
Peki bu güç yola nasıl yansıyor? İşte böyle. Sadece 7.6 saniyede sıfırdan 100'e çıkıyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Işıklarda kalkarken, sollamaya çıkarken o hissedeceğiniz atiklik, o meşhur BMW sürüş keyfi tam olarak bu demek işte.
Ve işte en şaşırtıcı kısım, bu kadar performansa rağmen uzun yolda 100 kilometrede yaktığı yakıta bakın, sadece 3.9 litre. İnanılmaz bir rakam değil mi? Performans ve ekonomi arasındaki o mükemmel denge işte tam olarak bu.
Detaylara inince resim daha da güzelleşiyor. Bakın 380 Nm tork. Bu teknik bir terim gibi gelebilir ama günlük hayattaki karşılığı çok basit. O dik yokuşları hiç vites küçültmeden, zorlanmadan tırmanmak demek. Şehir içinde 5.4 litrelik tüketimi ve 230 kilometrelik son hızıyla bu motorun nasıl bir mühendislik harikası olduğu ortada.
Ama durun, bir BMW'yi BMW yapan sadece motoru değil ki, o sürüş keyfi, konfor ve lüksle birleşince anlam kazanıyor. İşte tam bu noktada Modern Line donanım paketi devreye giriyor ve bu arabayı gerçekten özel kılıyor. Bu araba resmen sizin ruh halinize göre şekil alıyor. Sakin bir yolculuk için konfort, yakıtın minimumda tutmak için Eco Pro ya da biraz virajlı yolların tadını çıkarmak için Sport modu. Seçim sizin. Üstelik sunroof'u açıp gökyüzünü içeriye almak, anahtarsız çalıştırmanın konforunu yaşamak. İşte bunlar premium bir otomobilde olmanın ayrıcalıkları.
İşte o premium hissiyat bu tip detaylarda gizli. Geceleri gündüze çeviren o Big Xenon farlar sadece güvenliğinizi sağlamakla kalmıyor, arabanın duruşuna müthiş bir karizma katıyor.
İçerideki ve dışarıdaki ambiyans aydınlatmaları ise hem çok şık bir ortam yaratıyor hem de arabanın modern kimliğini ortaya koyuyor. Şimdi bu ifadeye dikkat. El gazı da var diyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Bu bildiğimiz basit hız sabitleyicilerden değil, bu tam fonksiyonlu bir cruise kontrol. Yani uzun yolda hızınızı ayarlıyorsunuz ve araba gazı da freni de kendi yapıyor. Ayağınız pedalda yorulmadan saatlerce süzülerek yolculuk yapıyorsunuz. İnanılmaz bir konfor. Ve şu koltukların güzelliğine bir bakın. Modern Line paketine özel bej renkli, yarı deri, yarı kumaş koltuklar ve en önemlisi neredeyse sıfır deformasyon. Bu size tek bir şey anlatır. Bu araba çok ama çok temiz kullanılmış. Peki, geldik ikinci el araba alırken hepimizin aklındaki en önemli soruya. Bu araba ne kadar temiz, ne kadar güvenilir? Şimdi bütün şeffaflığıyla bu konuya bakalım. Güven her şeyden önemli. Ve işte içinizi en çok rahatlatacak bilgi. Ekspertiz raporu ne diyor? Değişen parça yok. Bu çok kritik. Yani bu araba büyük, önemli bir kaza geçirmemiş. Yan kısımlardaki 5 parça boya ise sadece sürtmelerden kaynaklı, yüzeysel kozmetik boyalar. Şasisi, direkleri, iskeleti tamamen orijinal. Gönül rahatlığıyla alabilirsiniz. Ve en can alıcı nokta, ağır hasar kaydı var mı? Kesinlikle hayır. Bu aracın geçmişinin ne kadar temiz olduğunun en net kanıtı. İçiniz tamamen rahat olsun.
Bu liste aslında aracın size verdiği bir güvence mektubu gibi. Kilometresi orijinal, yani ne görüyorsanız o, motorunda yürüyeninde tık ses yok, sorunsuz, bayi çıkışlı olması, yedek anahtarı ve kitapçıklarının bile duruyor olması ne kadar titiz bakıldığını gösteriyor. Kısacası anahtarı alıp masraf etmeden keyifle bineceğiniz bir araba bu.
Bu kadar anlattık. Performans, lüks, konfor, güvenilirlik. Hepsi bir arada. Peki bu rüyaya kavuşmanın yolu ne? Gelin şimdi en heyecanlı kısma, yani fiyatına ve size sunulan o harika satın alma kolaylıklarına bakalım. Bu dolu dolu, tertemiz ve güçlü BMW 320d için istenen fiyat 1.339.000 TL. Şimdi bu rakamı duyduğunuzda bu donanımda ve bu temizlikteki bir araç için piyasaya göre ne kadar mantıklı bir seviyede olduğunu hemen fark edeceksiniz.
Ve işin en güzel yanı, bu arabaya sahip olmak için tek bir yola mahkum değilsiniz. Bakın, kredi kartına 12 ay taksit imkanı var. Ya da 30 dakika gibi rekor bir sürede kredi çıkabiliyor. Hatta %30 peşinat verip 36 aya kadar senetle bile alabiliyorsunuz. Kendi arabanızı takasa vermek de bir seçenek. Yani size uyan bir yol mutlaka var.
Anlattığım bütün bu şeyleri bizzat yaşamak, o direksiyonun başına geçip motorun sesini dinlemek istemez misiniz? O zaman yapacağınız şey çok basit. Ekranda gördüğünüz numaralardan Han Garage'ı arayıp Murat Bey'den bir randevu alabilirsiniz.
Bitirirken sadece şunu bir düşünün. Her sabah bindiğinizde sizi mutlu eden, konforuyla ve prestijiyle kendinizi özel hissettiren bir otomobil, o direksiyonun başındaki şanslı kişi neden siz olmayasınız? Bu fırsatı kaçırmayın derim.